Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle başlıkta gördüğünüz gibi kendi oyunumu tanıtıyorum. Yeni oyun yaptık. Çok güzel simülatör oyunu. Şu an beta'dır, haberiniz olsun. Şu an size tanıtacağım oyunu daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar burada bir spawn point'imiz var. Ya spawn point olan herkes biliyor zaten. Yani başlangıcımız burası. <laughs> Biraz heyecanlıyım tabi. Ne zaman video çekmiyorum. Bu arada like atmayı unutmayalım. Ne zamandır video gelmiyordu, kusura bakmayın. Hep öyle diyorum her videoda da. Size şimdi yavaşça bir oyunu tanıtmak istiyorum. Çok niyeyse heyecan yaptım, ben de anlamadım. Şimdi shift lock kapatalım. Size frek ya nasıl okunuyorsa artık şu şey var ya, şununla tanıtayım diyorum. Arkadaşlar bugün bizim map'imiz bu. Mesela Snowland diye bir map'imiz var. <laughs> Ya niyeyse hiç konuşamıyorum. Anlamadım. Bu arada size direkt map'i direkt trail gibi göstereyim. Mesela burada doğduğumuz yer, ormanlar var. Burada kış neydi lan bu? <laughs> Ya böyle kışlı bir yerimiz var. Gördüğünüz gibi çöl. Ve burada bir mini game'imiz var. Bu mini game'de arkadaşlar bunu yapabilirseniz burada 10.000 kas ödül alıyorsunuz. Ondan sonra burada piramit şey var. Bu arada arkadaşlar bir fikriniz varsa söyleyin ya da bildiğiniz kodlar falan. Ona göre yapalım. Bu arada buraya da bir mini game gelecek, haberiniz olsun. Burada yine lava board'umuz var. Bu arada arkadaşlar ben bir şey düşündüm. Bu oyun bittiğinde birinci olana bayağı bir Robux ödül olur yani. Kazandığım Robux'a ödül yaparım herhalde. Tabii Robux kazanırsam. Burada şeker adamız var. Buradan da gelelim. Ya buradan geçemiyorum. Neyse biz direkt şuradan gidelim. Diğer map'i nasıl göstereceğim bilmiyorum. Aslında bende bütün rabbitler var. Şuradan keşke hız verebilsem ya. Hız verme kodunu bilsem yapardım ama yapamam. O yüzden biraz <laughs> bekleyecek miyiz bilemiyorum. Neyse direkt ya da boş verin. Şuradan göstereyim. İşte burada map nerede lan? Map yok. Burada bir map vardı ama neyse. İşte arkadaşlar oyunumuz böyleydi. Size marketleri göstereyim. Var şunun ne kadar ses var. Burada Rabbit'imiz var. Zaten Rabbit yazıyor gördüğünüz gibi. Bu market niye burada ben de bilmiyorum. Rabbit şu an herkese böyle istemiyor tabii, bakın ben 26 Rabbit attım. O yüzden şeyim var. O kadar fazla istiyor. Ve markette bak şunu kapatalım. Markette bu kadar güçlü şeyler var. Burada zaten fiyatları yazıyor. Bakın knock at 100.000 stage yazıyor.
İşte burada <laughs> bakın bu arada bu diğer yapımcı, haberiniz olsun. Bundan da nasıl diyeyim? Arklar ne diyor? Ben map yaptım. <laughs> Arkadaşlar bu bizim builder. Tanıyorsunuz belki. Bizim Keriz Noob. Tanıyanlar var mıdır bilmiyorum. Onunla hep biz map yapıyorduk eskiden. Çok proyum. <clears throat> İşte arkadaşlar oyunu yaptık valla. Şöyle. Yani biraz yakında birkaç mapler ve güçlü şeyler getireceğiz. Haberiniz olsun. Belki pet sistemi belki getiririm. Bu arada beni geçiyor ya. Aa, ben bunun gücünü azaltmayı unutmuşum. Neyse, ben bunun gücünü azaltırım videodan sonra. Merak etmeyin. Şimdi oyun açıkta ya, girersiniz. Başka ne diyeyim bilemedim arkadaşlar. Yani bir sıkıntı falan gördüğünüzde ya Keriz Noob'u söyleyin ya da bana söyleyin. Sağ sol kötü. <laughs> Ondan sonra nasıl diyeyim arkadaşlar, başka bir şey kalmadı sanırım. Yani sıralamaya giren ödüller verebilirim. Ödüller verebilirim. Hatta arada bir belki şey yaparım. Girerim, herkese yardımcı olurum. Nasıl diyeyim? Bu arada nasıl da <laughs> şey sıralama nasıl arkadaşlar? Bence çok güzel. İlk 100 kişi sıralamada gözükecek. Haberiniz olsun. Yani sıralamada birinci olan kişi burada resmini göstereceğim. Koşma ekleyelim. Aynen ekleyebiliriz. Belki ekleriz. Arkadaşlar şimdilik oyunumuz böyle. Yani beta'da şu an. İsteyen girer. Önceden bakabilir, kasılabilir. Aa, sıralama niye gözükmüyor? 7-24 birinci olamazlar. Hehe. <laughs> Heh, geldi sıralama. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayalım. Umarım oyunu ve videoyu beğenirsiniz diye düşünüyorum. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.